Oy verme. A. Oy vermeden önceki işler. Sandık Kurulu Başkanı adrese giderken oy zarfı ve pusulalarını, görme engelliler için hazırlanan oy kullanma şablonunu, seyyar sandık seçmen listesiyle sandık kurulu mührünü ve evet tercih mühürlerini bir keseye koyarak yanına alır. Seyyar sandık kurulu üyelerinden biri sandığı, diğeri seyyar oy kabinini taşır. Seyyar sandık kuruluna kayıtlı seçmen, oyunu kullanmadan önce kimlik belgesini ve varsa seçmen bilgi kağıdını başkana verir ve kimliğini ispat eder. B. Oy verme işlemi. Seyyar Sandık Kurulu tarafından seçmenin adı seyyar sandık seçmen listesinde bulunduktan sonra seçmene oy kullandırılır. Başkan, kanuna uygun biçimde hazırlanmış ve mühürlenmiş oy zarfıyla birleşik oy pusulasını hiçbir tarafında herhangi bir işaret bulunmadığını ve arkasının sandık kurulu mührüyle mühürlü olduğunu kurul üyelerine, müşahitlere ve seçmene gösterdikten sonra tercih veya evet mührünü seçmene vererek seyyar oy kabinini seçmenin en rahat oy kullanabileceği şekilde yerleştirir. Başkan tarafından seçmene bir. Birleşik oy pusulalarında tercih ettiği siyasi parti veya bağımsız aday için ayrılan bölümden dışarı taşırmamak suretiyle tercih veya evet mührünü basması, tercih veya evet mührü dışında herhangi bir yerine imza atmaması veya işaret koymaması, aksi halde oyunun geçersiz sayılacağı, birleşik oy pusulalarını düzgün bir şekilde katlayıp zarfa koyması ve yapıştırması gerektiği. iki. Birleşik oy pusulalarından başka zarfa hiçbir şey koymaması, aksi halde kullandığı oyun geçersiz olacağı. üç. Seçmene birleşik oy pusulaları verildikten sonra hata veya başka bir neden ileri sürülerek yeni bir birleşik oy pusulası verilemeyeceği. dört. Büyükşehir olan illerde Büyükşehir Belediyesi, Belediye Başkanlığı ve Belediye Meclisi üyeliği seçimleri, büyükşehir olmayan illerde ise Belediye Başkanlığı, Belediye Meclisi üyeliği ve İl Genel Meclisi üyeliği seçimleri oy pusulalarının aynı zarfa konulacağı. beş. iki yüz doksan sekiz sayılı kanunun on dördüncü maddesi uyarınca seyyar sandık listesinde kayıtlı olan seçmenlerin muhtarlık seçimi için oy kullanamayacağı açıklanır. Seçmen, sandık kurulu başkanının açıkladığı şekilde hareket ettikten sonra seyyar oy kabininde kullandığı ve zarfa koyduğu oyları bizzat veya bir yakını vasıtasıyla sandığa atar. Kurul başkanı oyunu kullanan seçmene kimlik kartını verirken seçmen listesindeki adı karşısına imza cetveli kullanarak imzasını attırır.
Seçmen imza atmasını bilmiyor veya herhangi bir engeli nedeniyle imza atacak durumda bulunmuyorsa sol elinin baş parmağını basar. Sol elinin baş parmağı olmayanların hangi parmağını bastığı listenin imza bölümüne ayrıca yazılır. Hiç parmağı olmayan seçmenin durumu adı karşısına yazılıp başkan tarafından imzalanır.